Emrah.
Hatta mı?
Evet, şu an hoparlörde.
Emrah değil mi? Emrah?
Efendim?
Şu an Emrah'ı duyuyorsunuz. Emrah, Fulya Öztürk ben. Azerbaycan'da mısın şu an?
Evet Fulya abla, Azerbaycan'dayım.
Azerbaycan'a çok selam olsun. Çok seviyorum ben orayı. Azerbaycanları biliyorsundur.
Biliyorum, aleykümselam.
Emrah, Elif, iki gözü iki çeşme. Elinde senin tişörtün.
Evet. Evet.
Ne yapayım? Böyle mi tutayım? Heh. Elinde senin tişörtün. Diyor ki Emrah çıkıp gelecek.
Evet.
Ben biliyorum o zorla tutuluyor. Biz birbirimizi çok seviyorduk. Onu ailesi zorla tutuyor. Ben onu çok özledim diyor. Biz onunla evlenecektik diyor.
Ya kimse beni zorla falan hiç kimse tutmuyor.
Aa, zorla söylettiriliyor.
Sen şu an Azerbaycan. Yanında kim var Emrah şu an?
Orhan abisi var.
Benim abim var. Abim telefonla konuşuyor. Benim telefonum var diye onu kullanmıyorum.
Hı hı. Elif diyor ki biz birbirimizi çok seviyorduk diyor. Bir, bir takım videolarınızı da gördüm.
Evet, ben demiyorum ki sevmiyorum. Doğru, sevdim, çok sevdim. Ama kendisi defalarca bitirdi, bitirdi. Kendisi de biliyor. Defalarca yedi sekiz kere bitirdi. Ben dedim hayır, bitirme, bitirme. En sonunda da yüzüğü çıkarttı diyor ya, masanın üzerine bıraktım. Yüzüğü kendisi bana verdi.
Sadece yüzüğü çıkarttım. Resmi nikah ol nikah yok. Resmi nikah olmadan sen dedim resmi nikah yapmayana kadar yüzüğü takmayacağım. Ben yüzüğü çıkarttım mı çıkarttım. Sen bir daha yüzüğü getirip tekrardan takmaya çalışmadın mı ben de takmayacağım dedim. Nikah olmayana kadar takmayacağım dedim. Sen de bana tamam dedin.
Yani sen Elif'i anlamadım. Elif'e kızıp da mı gittin yoksa seni ailen zorla mı aldı? Seni Azerbaycan'a götür.
Ailem beni falan hiç kimse bir şey yapmadı. Defalarca yüzüğü attı attı. Kendisini tehdit ediyor ki öldürmekle falan filan.
Ben yüzüğü çıkarttım.
Babanlara gitme. Ben de yüzüğü şey yaptı.
Defalarca değil.
Çıkarttı, elime verdi. Ben de erkekliğime sıçtıramadım, çıktım gittim.
Yalan söylüyorsun. Gelip burada yüzüme söyleyeceksin.
Bu ses duyuluyor mu arkadaşlar? Ha? Duyuluyor değil mi?
Gelip yüzüme gelip yüzüme söyleyecek. Orada telefonda söyle telefonda söylemekle olmuyor.
Elif inan
Gelecek burada yüzleşecek.
Peki, peki duyuyor musun Fulya abla beni?
gelsin benimle yüzleşsin diyor Emrah. Gelsin benimle yüzleşsin diyor.
Ben kim? Ben kimsenin ayağına gidip yüzleşmeye, yüzleşecek halim yok. Kimse de beni tehdit etmiyor. Sen onun elindeki o çiziklerine baksana, bileğinde çizik var mı yok mu?
Kimin? Elif'in bileğinde çiziklere bir bakayım. Ne çiziği bunlar?
Evet, bakabilir misin?
Ne çiziği?
Sağ, sen bak,
Yok, onlar eskiden.
Ama kesin.
sen sağ elinde mi sol
Aa, çizikler var.
Eskiden.
elindekine bak.
Bunlar eskiden. Şimdi değil.
Neden bu çizikler var anlayamadım.
Yok, bunlar es- eski çiziklerim, şimdi değil. Yok yok.
Ya geçen o yüzüğü attığında bana şey yaptığı resim.
Niye kendine Elif?
Söyleyin Elif sen.
Yok yok şura ocağa değdi yemek yaparken.
Bunu. Ama bunlar, bunları niye?
Yok bunlar eski çiziklerim. Bunlar şimdiki çiziklerim değil.
Elif niye niye bu çizikler var?
Bunlar önceki çiziklerim. Şimdiki çiziklerim
Sen daha
Kim neden yaptın o
değil.
Gösterelim mi?
çizikleri? Neden yaptın?
Önceki çiziklerim.
Neden yaptın?
Daha önce yaptım.
Tamam, neden yaptın?
sen bir kolundaki yok kolundakine bakabilir misin? Yukarı taraftaki kolunda da iki tarafta da mı iki üç tane çizik var.
Tamam baktık. Yukarıda nerede?
Bak, bakın sonra bana laf söyleyin.
Tamam gördük.
Ben iyi bak. Gel gel burada yüzleş.
Bir dakika.
Oradan Or- Orhan'ın söyledikleriyle söyle. Bunlar es Hayır bunlar bunlar önceden bekarlıktan şeyden
Elif neden kolunda çizikler var? Tamam, eskiden yapmışsın.
Ne
kalan, ilk
Tamam, neden yaptın?
eskiden kendini öldürmek,
evliliğimden kalan
Jilet mi
öldür,
şeyler.
bunlar?
Bir dakika, bir saniye, Emrah bir şey
öldürmekle tehdit ediyor. Ne?
Evliliğimden kalanlar.
söylüyor. Bir dakika, bir saniye.
Emrah buraya gelecek.
Bir saniye, bir dakika Elif, bir saniye.
Yüzüme söyleyecek.
Varmış diyor, öldürmekle tehdit ediyor. Ne diyor ya, yalan yoktan laf söylüyor. Kendini o geçen yüzü attığı gün söyledi bana.
Bu çizikler niye var Emrah? Ben anlayamadım. Kendisine zarar mı veriyordu? Ne?
Beni bırakıp beni bırakıp gidersen, babanlar yanına giderse ölümle tehdit ediyor.
Duymuyorum ben.
Ben hiçbir zaman senin babanların yanında, bak
Yetersiz kadar rezil olacağım kadar oldum ben
Bir
baban da aynı
millete.
dakika Elif, bir
Bir dakika, bir dakika.
söyledi.
saniye. Emrah, şu işi bana bir anlatır mısın? Bu kızın iki kolunda da niye bu kadar çizik var?
Ya önceki
Sen bir dakika Elif.
Kendine sorsana.
çiziklerim.
Anlatmıyor, sen anlat.
Babamlar annemlere gidersen öyle yüzüğü attığı, yüzüğü attığı gün ben çıktım dedim babamlara gidiyorum.
Ne biliyorsun?
Yolda giderken fotoğraf attı bana. Gidersen böyle böyle attı, ben ne yapayım, geri dönmek zorunda kaldım.
Ne dedi? Sen gidersen kendimi öldürürüm, kendimi çizerim, kendime zarar veririm mi dedi sana?
Evet evi, evet evi falan dağıtmıştı. Banyoya kilitlemişti kendisini, gelip zor şey yaptım.
Asla öyle bir şey yok.
Asla öyle bir şey yok diyor Elif.
Ben bunları önceden yaptım.
Ya,
Tamam, önceden de yapmış olsan Elif, yani kendine zarar vermişsin
Ee, şu an
Tekrar
işte.
ama o hayatıma
yapacağına da delalet eder.
Ha?
ya
Önceden yaptıysan.
ya o çizikler kaç haftalık? Bir, ben onu zaten o yüzüğü attığı gün yaptı onu.
Bir bakayım mı ben canım?
Bir hafta hiç çekmedi o şey çizikler.
eskiden bazen kaşınıyor.
Ama bu eski değil.
Esra'cığım eski
Yok bazen kaşınıyor ya
Bu
eski çizik mi yeni mi
kaşıyorum.
eski değil.
anlarsın.
Bu
Yok bazen
Peki baş tırnağına,
eski değil.
kaşıyor kaş, kaşınıyor ya
parmağını sağ,
Ama bunlar
kaşıyorum.
sağ elini sol
eski değil.
Ben de alerji olduğu için şey yapıyor.
elini baş tırnağına parmağına bakın, orada da tırnak makasıyla kesilmiş derisi var.
Bunlar yeni.
O da mı yalan?
Neyi? Anlamadım.
Her tarafta diyor kesikler var diyor.
Ya her
Tırnak makası.
Sen
tarafımı gel bir bak nerede?
Baş parmağı, baş parmağı var ya, ya sağ, sağ ya da sol elinde. Orada da çizik var, kesik kesik, oraya da bak.
Nerede?
Hangisi ya?
işte şu, şunu
Sol elinde
Şunu mu?
söylüyor, onu söylüyor.
ortadaymış tırnak makasıyla.
Hayır.
Onu söylüyor. Tırnak makasıyla yaptığını diyor.
Elinin ortası mı?
Şimdi ben kollarını gördüm, bileklerini
Baş parmağına
Benim hiçbir şey yok ya.
gördüm. Evet, çizikler var Emrah.
Bütün kolunda var.
baş, baş parmağına da bakabilir misin abla?
Ya onlar eskiden kalan şeyler.
Tamam.
Baş parmağına
Ben şu an yok.
Parmağına ya sağ eline ya sol eline.
da bakar mısınız diyor. Baş parmağında ne var? Baş parmağına diyor.
Tırnak makasıyla derisi kopulmuş vaziyette.
Ya bir
Ay Emrah.
Ay bir şey yok ki.
Neren kopmuş?
Yalan söyleyip durmasınlar.
Ya ben bak bir şey gözükmüyor.
Zaten şuralar hayır bir şey yok ya yalan.
Orada bir şey yok. Burada baş parmakta bir şey yok.
Oradan Orhan'ın söyledikleriyle,
Baş parmağında yok mu?
Bir dakika
Ya sağ
babanın
Emrah,
veya solda tırnak.
söyledikleriyle bana laf söyleme.
Emrah bir, bir saniye Emrah.
Buraya çıkıp geleceksin.
Elif bir saniye, bir dakika. Emrah sen neden gittin peki?
Benim yüzüğü çıkartıp resmi
Ha, bir dakika
Neden mi
nikah yap
bir cevap versin.
gittim?
dememle.
Ha, söyle.
yedi sekiz kere ben onunla yedi ayda beraberim. Bir kere olsun kalbini kırmadım. yedi sekiz kere de bana söyledi ki bitti, seninle olmuyor, sen kendi hayatına bak, ben kendi hayatıma. Dedim hayır bitirmeyeceğim. Defalarca yaptı yaptı. En sonunda da bunu yaptı, bu hareketi. Bayram gününde babamların yanına bırakmadı. Ben de o yüzüğü çıkarttım, ben de çekip geldim.
Ben seni babanlara mı bırakmadım?
Olay bu.
Ben çocuklarla, bak mesaj var. Çocuklarla çıkıp geliyorum. Değil mi?
Sen seviyor musun hala Elif'i?
Çıktım geliyorum dedin.
Asla, ben seviyordum.
Dönecek miymiş?
Daha sevmek yüzüğü
Bir dakika, seviyordum ama bir...
yüzüğü attıktan sonra bitti daha.
Ben, sen şu anda Orhan'ın söylediklerini söylüyorsun. Gelip burada söyleyeceksin. Ben seni seviyorum, sen de seviyorsun. Bunu sen kendin defalarca kendin bana dedin. Sen beni bıraksan bile ben ölene kadar ben bırakmam, seviyorum diyen sendin.
Ben, ben kimsenin ayağına gelip söyle söyleyecek halim yok. Ben burada da söylüyorum. Rezil olacağım kadar oldum zaten.
Hayır, se- söyleyen sendin. Bunları söyleyen sendin. Sen madem öyle buraya çıkıp geleceksin. Yapacak bir şey yok.
Söyleyen ben tamam söylüyorum. Bundan sonra bitti daha. Bundan sonra zaten milletin yüzüne çıkacak.
Telefonla değil. Hayır, telefonla değil. Sen daha önce de kendin telefonda bana ne dedin? Bitti dedin. Ertesi günü ne oldu? Yengenin telefonundan yazdın, abimlerin zoruyla söyledim dedin, değil mi? Şimdi tekrar buraya karşıma gelip yüzüme söyleyeceksin. Burada bekliyorum.
Diyor ki Elif benim karşıma çık diyor, karşıma gel.
Karşıma çıkacaksın.
Yüzüme söyle diyor.
Madem o kadar
Çünkü sen zorla, bir dakika dur Elif. Sen zorla tutuluyorsun orada diyor. Emrah sen zorla mı tutuluyorsun?
Ben zorla kimse asla zorla tutulmuyorum.
zorla
Zorla tutulsam bile mesela ben her türlü kendisi bile ulaşırım.
Daha önce kaçmış gelmiş, yine gelir miyim?
Zorla tutulmuyorum.
Bak yine ulaşırım diyor istesem.
Telefonumda var, WhatsApp'ımda, her şeyimde var.
Ailen bu ilişkiyi onaylamıyor. Ailenle de konuştuk.
Evet doğru.
Sen diyorsun ki o yüzü, bak söylediğin şey şu ama hani e, terk etme nedenin. Ailem istemiyor demiyorsun da işte yüzüğü attı, o yüzden ben onu terk ettim diyorsun.
nikah nikah istediğim için.
Yani sen ailenin sizin bu ilişkinizi onaylamamasına rağmen aslında benim anladığım kadarıyla sen e, Elif'le bir e, beraberliği sürdürecektin.
Evet defa
Evet.
Kendisine zar yüzü yüzüğü at.
sürdürecektim. Defalarca yüzüğü attı diye ben de kendime sığıştıramadım.
Evet, ben ben o gün yüzüğü çıkartmasaydım
O def bayram gününde babamlar yanına giderken de o resmi attı bana ki yetişmeyeceksin. Ben de o geldim oradan sonra çıktım gittim babamdan özür diledim. Yüzüm yok babamla konuşmaya dedim.
çıktın. Sen babandan özür mü diledin?
Pasaportu ver bana, ben gidiyorum buralardan.
Tamam, sen en son gittiğin gün de zaten özür dilemek için, baban öyle demişti ya, özür dilemek için. Sen bana ne dedin? Beni zorla tuttular diyen de sendin zaten bunları. Gene kaçarak gelen sendin.
Senin orada söylediğin hepsi yalan.
Ne Elif?
Kaç kere?
Hepsi yalan.
Elif'ten vazgeçsin diye mi hocaya götürdüler?
Hayır, ben ona okutmuşum diye onlar getirip o ona
Ne anlamadım.
Ya yok öyle bir şey ya.
okutturacaklarmış.
Söyleyeceğimi söyledim.
Yapmışım diye onu okuturacaklarmış. Buraya çıkıp geleceksin. Buraya gelmezsen bile on beş gün sonra en fazla, bak sana on beş gün sonra mühlet veriyorum. Her şekilde zaten savcılık seni getirtecek.
Duyuyor musunuz beni? Ben söyleyeceğimi söyledim.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Ben daha istemiyorum.
Ne yapacak?
Anlaşın doğru. Ben demiyorum sevmiyorum.
Sen,
Seviyorum. Çok seviyorum ama bundan sonra bitti. O kendi yoluna, ben kendi yoluma. Allah onun da yolunu açık etsin, benim de.
sen şu anda sen şu anda orada istediğini söyleyebilirsin ama ben seni her zaman bekleyeceğim. Son nefesime kadar da bekleyeceğim. Sevdiğinden de eminim şu anda mecbur olduğun için ve o yü-, o yüzden oradasın.
İstediğin kadar bekle, tamam mı? İstediğin kadar bekle, ben daha Türkiye'de gelmeyeceğim. Zaten yüzümde yok milletin içine çıkmaya. Görüşürüz, ben daha konuşacak vaziyette değilim.
Neden? Hayır, nikah istedim diye buraya çıkıp geleceksin. Gel, gelmeyene kadar ben burada bekleyeceğim. Gelip yüzüme söyleyeceksin sen bunları. Orada telefonla konuşmak
Ben konuşurum.
yüzüme söyleyeceksin.
Hadi size iyi günler.
Hayır, gelip burada yüzüme söyleyeceksin. Orhan'ın onları sana söylettirdiğini biliyorum.
Kapattın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.